Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcaoğlu Haydar-ı Kerrar, üçüncü Müslüman, Murtaza, Peygamberimizin damadı, ilmin kapısı, Allah'ın aslanı, Ehli Beyt'in babası Ebul Turab yani toprağın babası Ebul Hasan, dördüncü halifemiz, başımızın tacı Hazreti Ali'yi konuşacağız bugün. Onu anlatmaya ne kelimeler yeter, ne zaman yeter. on yaşında Müslüman oldu. Hiç puta tapmadan Müslüman olduğu için Keremallahu veçe denir ona bazen. Bazen de cesaret ve kahramanlığından dolayı Haydar-ı Kerrar. Tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi altmış üç sene yaşadı. Ama öyle bir yaşadı ki hakkında en çok rivayet bulunan sahabe efendimiz oldu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın can paresiydi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok övgüsüne mazhar olanlardan birisiydi. Cennetle müjdelenen on sahabenin dördüncüsüydü. İlk üç halifenin can dostu Şeyhülislam'ıydı. İslam'ın dördüncü Raşid halifesiydi. Peygamberimiz onun için ben ilmin şehriysem Ali onun kapısıdır buyurmuştu. O kapıdan girmeyen o büyüleyici şehre nasıl girsin? Emsalsiz bir ilmi, eşsiz bir hikmeti, benzersiz bir yüreği, sarsılmaz bir imanı vardı. İslam kahramanı olarak yad edilmesine sebep olan bir cesareti vardı. Üstad Bediüzzaman'ın da dediği gibi hakkın hatırı âlidir, başka hatırlara feda edilmez dedi bir ömür boyunca. Hakkın hatırını ne nefsinin ne başkasının hatırına feda etmedi, ne pahasına olursa olsun. Zaten en zor da menfaat anında nefsini değil de hakkı tercih etmek değil midir? Peygamberimizin en yakın dostlarından birisiydi. Hayatının her yerinde vardı. Yavru bir devenin annesini takip ettiği gibi ben de Resulullah'ı takip ettim diyordu. Hiçbir gün yoktur ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun evine uğramasın. Çünkü o ev Ehli Beyt dediğimiz nurani ağacın köküydü. Ona kızını vermişti rahmet peygamberi. Kızı ki gülmesi aynı o, ağlaması aynı o, konuşması aynı o, yürümesi aynı o. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızını Fatıma'yı görenler vallahi bir kızın babasına bu kadar benzediğini hiç görmedik diyorlardı. Ahlakı da aynı babasının ahlakıydı. O yüzden en seçkin sahabeler ona eş olup bu şerefe nail olmak istediler. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kabul etmedi. Onu Ali bin Ebi Talib'e verdi. Vefat eden eşi Hatice'sinin yadigarıydı. Çok özlüyordu Fatıma'nın annesini. Ona baktıkça sırdaşı, yoldaşı Hatice'yi hatırlıyor, gözleri doluyordu Nebiler Nebisi'nin. İçini çekti kızına bakarak. Babasının annesi derdi kızına. Ah ne güzel olurdu annen Hatice de burada olsaydı, çeyizini hazırlasaydı dedi duygulanarak. Fatma'dan peygamber kızına yakışır bir cevap geldi. Babacığım bana çeyiz olarak senin öğrettiğin iman dersleri ve ahlak yeter. Gerçekten de öyleydi gönlü.
Mesela Hazreti Ali'nin mehir olarak verecek parası yoktu evlilik için. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalkanını sattırmıştı. dört yüz dirhem etmişti. Fatıma istemedi. Hepsini Ali'nin düğün masraflarına hibe etti. Ya düğünlerin en sadesi ama en nurlusu, en sürurlusu oldu. Gül suyu, bal şerbeti ve hurma ikram edildi gelenlere. Ümmü Eymen düğünden önce gelin ve damada yardım ediyordu. İçeri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam girdi. Kardeşim nerede dedi. Ümmü Eymen ya Resulallah Ali mi diyorsun? Ona kızını verdin, nasıl senin kardeşin olur dedi. Efendimiz o benim dünya ahiret kardeşimdir dedi. Kızımı versem de kardeşimdir, bu gerçek değişmez dedi. Ali'yi sağına oturttu, kızını da soluna oturttu. Bana biraz su getirin dedi. Bir kapta su geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Felak Nas okudu, bazı dualar etti ve elini daldırıp onların üstlerine serpmeye başladı. Ve peygamber nasihatı geldi. Kızım sen kocana yer ol ki o sana gök olsun. Sen ona cariye ol ki o sana köle olsun. Kocana yumuşak davran. Öfkeli hallerinde sessizce yanından uzaklaş. Öfkesi geçinceye kadar da ona görünme. Ağzını ve kulağını muhafaza et. Kocan sana fena söylerse söylediklerini duyma ve sakın mukabelede bulunma. Daima senden güzel söz işitsin. Güler yüz görsün. Rabbim bize de böyle bir duruş nasip eylesin, ne diyelim. Gerçekten muazzam nasihatler. Asla onların hanesine de müdahale etmedi. Mesela bir gün Hazreti Fatıma'yı ziyaret eder, çok üzgün olduğunu görür. Ne oldu kızım der. Hazreti Fatıma biraz tartıştıklarını söyler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç sormaz konunun ne olduğunu, müdahale de etmez. Çünkü biliyor hane içinde olur böyle durumlar. Zaten eşler arasındaki meselelere başkaları müdahale edince hep bu yüzden ayrılıklar çıkmıyor mu? Eşlerin arasına giriliyor, dolduruşa getiriliyor, kalpler soğutulup kışkırtılıyor ve biz olunamıyor. Sen, ben diyerek benlikler çatışmasında yuvalar yıkılıyor, çocuklar da altta kalıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey söylemez, çıkar gider. Hazreti Fatıma da anlatmaz, mahrem tutar. Nitekim bir süre sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'nin hanesine yaklaşınca içeriden gülüşmeler duyar. Ehli beyti sürurlu duymak onu da mutlu eder. Şükreder Rabbine. Hemen izin ister, içeri girer. İzinsiz de girmezdi yani. Fatıma annemizle İmam Ali'nin ortasına oturur. Fatıma annemiz der ki, o gelince ayaklarımı çektim. Ayaklarım Resulullah'ın ayaklarına değdi. O gün Resulullah'ın ayaklarının serinliğini hissettim. Bu cümle beni çok duygulandırıyor gerçekten. Kim bilir nasıl bir histi ayağının Efendimizin ayağına değmesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sorar, hanemi neşeyle dolduran nedir der. Hazreti Fatıma der ki babacığım Ali ile tartışıyorduk. O dedi ki Resulullah beni daha çok seviyor. Ben dedim ki hayır beni daha çok seviyor. Sen söyle hangimizi daha çok seviyorsun der. Aynı babası gibi tebessüm eder. Babası nur yüzlü peygamber, rahmet peygamberi de tebessüm eder ve der ki kızım vallahi seni bir babanın kızını sevdiğinden çok daha fazla seviyorum.
Hazreti Ali'ye döner. Ya Ali, seni de bir kardeşin kardeşi sevdiğinden çok daha fazla seviyorum. Hazreti Hatice'nin evlatlığı Hind bin Ebu Hale ömrünü Resulullah'ın izinde geçirdi. O vefat edince de Hazreti Ali'nin yanından ayrılmıyordu. Sürekli peşindeydi. Ona sordular, o kadar sahabe var. Neden Ali'nin peşindesin sürekli? O da cevap verdi. Duymuyor musunuz? Ali'den Resulullah'ın kokusu geliyor demişti. <sighs> Kim bilir nasıl bir kokuydu o. O kokuyu duymaya, canımızı vermeye hazırız ya Resulallah. Hicrette Hazreti Ali Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yatağına yatmıştı. O gece için ben bir daha öyle lezzetli bir uyku uyumadım diyor Hazreti Ali. Peygamber bedeline canını feda etmek için girilen yatakta Allah'ın ikramı da budur. Sonra Medine'ye düşünün yayan bir şekilde gidiyor. Ve ayaklarından kanlar akıyor. Ayakkabısı parçalanmış bir halde. Hemen varınca onu alıyorlar, yatırıyorlar. O yaralı haliyle peygamberin huzuruna gidecek takati yok. Peygamber onu ziyarete teşrif ediyor, düşünün. Bir süre sonra herkesi, ensarı ve muhaciri ikili gruplara ayırıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her ikiliyi de kardeş ilan ediyor. Ama İmam Ali'ye tayin etmeyince Hazreti Ali çok üzülüyor. Hemen soluğu Allah Resulü'nün huzurunda alıyor. Ya Resulallah, kimseyi bana mı layık görmediniz, beni mi kimseye layık görmediniz diyor. Niçin bana bir kardeş seçmediniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki çünkü senin kardeşin benim. Sen benim dünya ahiret kardeşimsin. Ona kardeş olmak kim bilir nasıl bir nimetti. Burada hemen aklıma bir hadis geldi. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerine kardeşlerimi görebilmeyi çok isterdim dedi. Sahabeler ya Resulallah senin kardeşlerin biz değil miyiz dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise hayır, siz benim arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim çok sonra gelecekler. Beni görmedikleri halde bana iman edip beni sevecekler. Onları görmeyi çok isterdim diyor. Ve hatta cennette ilk girişte ebediyete mazhar olmak için Kevser Pınarı'ndan herkese tasla içirirken o kardeşleriyle arasına tas bile girsin istemediğini, bizzat eliyle içireceğini söylüyor. Bilmem acaba biz buna nail olur muyuz? Bunun için ne kadar yalvarmak, ne kadar tövbe etmek gerekir? Burada isterseniz videoyu durdurun, biraz durdurun, şöyle içinizi bir Mevla'ya dökün. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aç olduğunu gördü Hazreti Ali. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günlerdir bir lokma yememişti. Kendi de açtı ama dayanamadı. Hemen çarşıya gidecek, çalışacak ve kazandığıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı doyuracaktı. Bir tüccarın hurma sepetleri duruyordu. Hemen yaklaştı. Bunları taşırsam şu kadar hurma bana da verir misin dedi. Evet dedi adam.
Hazreti Ali o kadar hızlı çalışıyordu ki acelesinden. Çünkü Resulullah onun canının cananı açtı. Hemen yetişmeliydi. Fark etmedi. Ellerini sepet kesmişti. Hızlı hareket etmekten elleri paramparça olmuş, kanamıştı. Resulullah'a koştu. Hemen elini daldırıp buyur ya Resulallah hurma ye dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hurmaya uzanırken bir baktı ki Ali'nin elleri paramparça olmuş, kesilmişti. Onu görünce Efendimiz meseleyi anladı. Hazreti Ali'yi çok takdir etti ama çok üzüldü. Oturup üzgün üzgün yerken Hazreti Ali ona bunu unutturmanın yollarını düşünüyordu. Aklına bir çözüm geldi. Yediği hurmaların çekirdeklerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne gizli gizli koymaya başladı. Bir süre sonra çekirdekleri göstererek dedi ki ya Resulallah belli ki çok acıkmışsınız, bunların hepsini siz mi yediniz dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da tebessüm etti. Ali'nin önünü göstererek belli ki sen de çok acıkmışsın, yoksa çekirdeklerin hepsini sen mi yedin dedi. Ali olmak hikmet ehli olmaktı. Ali olmak peygamberle şakalaşmak, onun hissiyatını bilmek ve ona derman olmaya çalışmaktı. Hazreti Ali her fırsatta öne atılıyordu. Hep zor işlere talip oluyordu. Hep ben ya Resulallah derdi. Peygamber Efendimiz tüm akrabalarını bir gün bir yemekte toplayıp amcalarından İslam'a girmelerini ve onu korumalarını istediğinde hiçbiri tekrar tekrar sormasına rağmen ses çıkarmamıştı. Hazreti Ali ben varım ya Resulallah dedi. Yüzünü güldürdü. Bir gün alemlerin güneşi, Nebiler Nebisi kötüleşmişti. Zaten o sene Cebrail'e iki kere Kur'an okumuş, veda hutbesinde ayrılığın yakın olduğunu ima etmişti. Hazreti Ali hemen koştu yanına. Hiç düşünmek istemiyordu Muhammed'inden ayrı kalmayı. Ya büyük imam, peki ya bizim halimiz? Biz Efendimiz'i hiç göremedik. Efendimizin hasretiyle yanıp kavruluyoruz. Biz nasıl tahammül edelim? Fatıma annemiz peygamberimizin başında ağlarken kulağına bir şey fısıldadı Efendimiz. Fatıma annemiz içli içli ağlamaya başladı. Sonra bir şey daha fısıldadı. Bu sefer gülmeye başladı. Çok sonra İmam Ali soracaktı ne söylediğini. O da diyecekti ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edeceğini bildirdi. Ona ağladım. Sonra da ehli beytimden ilk sen bana kavuşacaksın dedi. Ona güldüm. Nitekim de öyle olacaktı. Efendimiz gün geçtikçe daha çok hastalanıyordu. Ümmetin içi yanıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günden güne fenalaşıyor, ölüme yaklaşıyordu. Ve bir gün Ayşe annemizin feryadı yankılandı Medine'de. Ali canından, ruhundan öte sevdiği peygamberiyle ayrılığın acısını kaldıramamış, olduğu yere çökmüş, ağlıyordu. Tüm ömrü onun izinde, onun gölgesinde geçti. Şimdi onun gölgesi yoktu.
Ne yapacaktı onsuz? Gözünü onunla açtı hayatta. Şimdi onsuz gözü hiçbir şey görmüyordu. Ümmet en büyük acısını yaşıyordu. Güneşleri yoktu artık. Kimse gülmez olmuştu. Ve aradan bin dört yüz küsür yıl geçti. Kiminin gönlünde bu acı hala taptaze. Yüreğimiz yanıyor Muhammed hasretiyle. Rabbim bir gün kainatın serveri Habibullah'a kavuşursak onun en sevdiği bir Ali, bir Ömer, bir Osman, bir Ebu Bekir gibi kavuşmayı nasip eylesin. Hazreti Ali'nin hilafet yıllarını inşallah başka bir videoda ele alalım. Sizler de bu gibi videolarımıza yorum atarak ve kanalımıza abone olarak daha çok kişiye ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.